Gençler herkese selamünaleyküm. Ben Namı Değer Murat ZHR. Bugün sizlerle birlikte piyasaya sunduğum arşiv setini tanıtacağım. Hemen şöyle arşiv setine girelim. Arkadaşlar artı 90 çekme, işte ebedi çekme, fake no çekme, hesap açma, hesap kapatma, hesap açma formu, hesapta olan mail adresini öğrenme, hesapta olan telefon numarasını öğrenme, hesap çalma, Instagram'ın birçok formlarını arkadaşlar <clears throat> anlatıyorum burada. Instagram şantaj kapatma, bunu zaten bilmeyen yok. İzlenme siteleri, takipçi siteleri gibi CC metodu da mevcut burada arkadaşlar. Panel de var arkadaşlar. Karşı tarafın ev adresine kadar öğrenme gibisinden. Kurucu geçme. Mavi tikli taslak. Mavi tik alma. Mavi tik SC'si de var arkadaşlar. Hosting, domain vesaire. Auto WhatsApp gibisinden. Şöyle bir de sanal kartımız da var. Silinen hesabı geri açma. Çoklu mail ve en önemlisi ölüm belgesi. Şöyle arkadaşlar. Arşiv setimiz böyle, eğitim setimiz pardon. Fiyat için almak istiyorsanız, fiyat için vesaire bilgi edinmek için hesabım bu arkadaşlar. Yazarsınız. Fiyat çok uygun arkadaşlar. Aşırı çok uygun. Duyduğunuzda çok şaşıracaksınız.